Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz TrendFlex_Algo indikatörümüze sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bugün güzel bir indikatörden bahsedeceğim. Arz ve talep bölgelerini görebileceğiniz, ileride düşüşler olduğu zaman emir blokları koyabileceğiniz bir güzel indikatör arkadaşlar. Yani lütfen videoyu sonuna kadar izlemeye gayret ediniz. Çünkü gerçekten videonun içerisinde çok önemli detaylar var. İndikatörün sizin işinize yarayabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden lütfen bu indikatörü kaçırmayın ve detaylı bir şekilde dinlemeye gayret edin. Şimdi arkadaşlar bugün tabii ki M-Coin'den bahsedeceğim ve TRX Coin'den, Suncoin'den de bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen kısa bir şekilde üzerinden geçmek istiyorum. M-Coin'de arkadaşlar yükselişler devam ediyor. Çok ciddi bir şekilde evet aldı başını gidiyor. Trend çok güçlü arkadaşlar ama sürekli doji mum formasyonlarıyla birlikte bazı böyle hani dönüş mum formasyonlarıyla birlikte aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğini, ufak bölgelerdeki destek bölgelerin kırılımıyla birlikte hep sürekli insanları stop ede stop ede yukarı yönlü gidiyor. Evet, çünkü artık %400'e yakın bir çıkış söz konusu oldu ve tabii ki insanlar artık bir yerden dönmesi gerektiğini düşünüyor. Sembolik rakamda 2 dolar seviyesi oldu ve 2 dolardan da artık tepki alması gerektiğini, yani artık balinaların kâra geçmesi gerektiğini düşünüyorlar. Tabii ki shortçular da burada hazır bekliyor. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki bu coin'in bu denli bu yükselmesi riskleri de getiriyor. Çünkü sert düşüşlerle birlikte arkadaşlar tutunabileceği çok ciddi bir destek bölgesi yok. Yani eğer ciddi bir şekilde sert bir şekilde düşerse TRX'te olduğu gibi tek bir iğneyle yani 0.82'lere kadar geri çekilebilir arkadaşlar. O yüzden bu noktalara kadar çok dikkat etmemiz lazım. Yani daha fazla bence bu pozisyonlarda değerlendirilmemeli. Spot veya long pozisyonları değerlendirilmemeli. Tamamen sabırlı bir şekilde beklenmeli arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi artık tutunabileceği çok fazla sağlam destek bölgeleri, test edilmiş destek bölgeleri olmadığı için sert bir düzeltmeyle aşağı kadar inebilir. Şimdi TRX'te Piyasa Avcılar VIP grubumuzda yapmış olduğumuz paylaşımlarla birlikte arkadaşlar TRX yaklaşık bir haftadır üstüne basa basa konuştuk ve üstüne basa basa dikkat etmesi gerektiğini söyledik arkadaşlar. Çünkü yukarı yönlü çok güzel bir şekilde yükseldi ve bu yükselişin ardına çok ciddi bir şekilde likidasyon bıraktı arkadaşlar. Likidasyon boşlukları bırakıldı ve bu boşluğun tabii ki ne yapması lazım market maker tarafından ele geçirilmesi lazım, patlatılması lazım. Yani ikili tepe formasyonu gerçekleştirdikten sonra, boyun çizgisinin kırıldıktan sonra, majör yükselen trendin aşağı yönlü kırılımından sonra oluşan bir boğa bayrak formasyonundan sonra arkadaşlar artık düşüşün gelmesi gerektiğini yani Söyledik ve bu zaten grafik bas bas bağırıyor. Ve düşüş yavaş yavaş devam ederken arkadaşlar bir anda ortalıkta 15 dakika içinde her şey oldu bitti. Yani işte günlerce haftalarca yapmış olduğumuz analizler, takipler 15 dakika içerisinde her şey tamamlanmış oldu. Yani hedefine ulaştı. Hemen tepkisini aldı ve şu an yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor ve ben özellikle nerelerden sizin eğer olur da Tron yani TRX coin gibi birçok coin'de bu sert düşüşlerden nasıl tepki alabileceğiniz bölgeleri göstereceğim arkadaşlar. Oraları nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Bunu da bir sonraki konuda anlatacağım. İndikatörle alakalı olacak arkadaşlar. O yüzden lütfen videoyu sonuna kadar izlemeye gayret edin. Dediğim gibi arkadaşlar bakın burası kırıldı. Her şey çok güzel. Ve burada bizim aslında hatta şunu ben düz bir çizgi yapayım. Burada bizim bir boğa bayrak formasyonumuz vardı. Düşen bir bayrak formasyonumuz vardı arkadaşlar. Kırılımla birlikte çok sert bir şekilde düştü. Burayı topladı, likidasyonu topladı ve yukarı yönlü hareketine devam etti. Ve aynısı arkadaşlar Sun'da da oldu. Hemen onu da göstereyim size. Aynısı mesela Sun'da da gerçekleşti arkadaşlar. Bakın mavi bölge hedeflediğimiz bölgeye geldi. Altına kadar sarktı. Buranın likidasyonu topladı ve yukarı yönlü hareketler devam etti. Yani aslında bir nevi TRX'e hemen hemen aynı hareketlere devam ettirdi. Ve bizim beklediğimiz senaryoda gerçekleşti arkadaşlar. Hem TrendFlex Algo'nun vermiş olduğu güzel bir sell sinyalinde boyun bölgesinin kırılması birlikte hala devam etmesi düşüşün derinleşebileceğini gösterdi ve background rengiyle burada gördüğünüz gibi artık grafikle background arasında bayağı bir geniş boşluk var. Yani bu da nedir? Düşüşün derinleşebileceğini gösteriyor. Bu arada ben size şu an bu bölgeden mesela TRX'in düşüşünden sonra emir blokları oluşturabileceğiniz bölgeyi mevcut bu indikatörle göstereceğim. Hadi vakit kaybetmeden hemen indikatöre geçelim arkadaşlar. Göstergeler ve stratejiler bölümüne geliyoruz. Buraya arkadaşlar Supply hemen şöyle zaten çıkacak direkt. Evet, Supply and Demand MTV, hemen buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra indikatör karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar normalde bu indikatörümüzün tabii ki bize sunmuş olduğu bazı ayrıcalıklar var. Bunlar nedir? Arz ve talep bölgelerini oluşturur ve bize gösterir. Yeniden test edebilir bölgeleri oluşturur ve bize gösterir. Kırılma uyarılarını bize gösterir ve önemli bölgeleri, destek direnç bölgelerini bize gösterir arkadaşlar. Bu gösterge momentum mumlarına göre arz ve talep bölgelerini oluşturur. 3 farklı zaman dilimine kadar arz ve talep bölgelerini tespit etmemize yardımcı olur. Bu bölgeleri birleştirebilecek etiketi yeniden test edebilir ve iptal edebilirsiniz arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Kısaca şunu demek istiyorum. Breakout kırılımlarıyla arz ve talep bölgelerini en azından tespit edebilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Normalde evet ben zaten hani sizin bu indikatörü kullanabilmeniz için en azından bazen böyle ön senaryoları ve ön çalışmaları yaptık. Normalde ben bu indikatöre göre tabii ki bu geri dönüş noktalarını bakmadım. Çünkü artık geri dönüş noktalarını bizler görebiliyoruz arkadaşlar. Ama eğer sizler yeniyseniz bu kripto dünyasının içerisinde, eğer kestiremiyorsanız nerelerden dönüş yapabileceğini, bu indikatör size gerçekten yardımcı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Aynen bakın tam nokta atışı geldi. Bakın burası evet 4 saatlik time frame'de dönebileceği bir nokta. Yani siz burada bir düşüş senaryosunu beklerken aslında şu bölge mesela 0.2997 bölgesine bir long emri verebilirsiniz. Veya arkadaşlar 0.2910 bölgesine bir long emri veya spot işlemde işlem alabilirsiniz. Şimdi ben size geri sardırma butonunu alacağım arkadaşlar. Ve geri sardırma butonunda sistemin nasıl çalıştığını sizler de göreceksiniz. Hemen şöyle şu bölgeden almak istiyorum. Evet bakın normalde arkadaşlar bu bölge devam edilebilen bir bölge. Yani ileriki süreçlerde evet buralardan tepki alabileceğini gösteren bir bölge. Ben bunu çalıştırıyorum şu an, evet şu an çalışıyor. Bu arada bakın bu R'ler arkadaşlar test edilen bölge olduğunu gösteriyor. Yani buranın çok fazla test edildiğini gösteriyor bize. Retest hareketi yaptığını gösteriyor arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evet ikinci tepe oldu. Tekrar bir retest hareketi yapıldığını görüyorum. Evet geldi. Burada bir boğa bayrak formasyonu oluşuyor ve şurada farkındaysanız aynı zamanda arkadaşlar TrendFlex Algo'nun yapmış olduğu background rengiyle artık düşüşün derinleşebileceğini gösteren arkadaki kırmızı bölgeyi görebiliyorsunuz. Ve yukarıda da bir direnç bölgesi oluştu arkadaşlar. Yani aşağı yönlü düşerse burası yani 0.3270, 0. Hadi tamam 30 diyelim. Ve 29.17 bölgeleri bizim için destek bölgeleri. Şu an net bir şekilde oluşan bölgede direnç bölgesi de arkadaşlar 36.55 bölgesi. Tekrar çalıştıralım. Evet bakın şu an bitti zaten. Şu an bir retest yaptı. Yani destek bölgesine temasında bulundu ve daha sonra sert bir kırılımla mevcut ikinci destek bölgesinden bir ne yaptı? Emir blokuna girilerek buradan tepki aldı arkadaşlar. Yani aslında şu demek oluyor. Buradaki yani 0.2995 veya 0.30 bölgesi çok sağlam destek bölgesi olarak çalıştığını gördük arkadaşlar. İleriki tarihlerde olur da buraya tekrar temasta bulunursa tekrar çalışacağını gösteriyor arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela Sun'da da arkadaşlar aynı şekilde bakın Sun'da gene tekrar geçmişe çalıştıralım. Aynı bölgelerden şöyle göstermek istiyorum. Mesela gördüğünüz gibi 4 saatlik zaman diliminde burası bizim için çok sağlam bir destek bölgesi, emir blok bölgesi. Yani sert bir hareketle aşağı yönlü hareketler geldiği zaman buralardan tepki alması yüksek ihtimal. Hemen bakalım.
Evet, şu an direnç bölgesi oluştu ve direnç bölgesine temasını gerçekleştirdi. Retest hareketleri gerçekleşti. Evet, bakın breakout kırılımı gerçekleşti arkadaşlar. Yani aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşti. Sell sinyali birlikte aşağı yönlü gidiyor. Şu an başını evet aşağı yönlü çevirdi. Düşüşün gelebileceğini zaten burada gösteriyor. Hemen devam edelim. Aynı zamanda gördüğünüz gibi TrendFlex_Algo indikatörünü de takip ederseniz arkadaşlar arkadaki background renginin kırmızı, aynı TRX'te olduğu gibi bakın senaryo hemen hemen aynı, sadece burada bir boğa bayrak formasyonu yok. Pardon, ayı bayrak formasyonu yok. Evet, devam ediyor, devam ediyor. Evet, nokta atışı. Yani daha önce bakın grafikle birlikte burası da hareket ediyor, siz de gördünüz. Ve bu bölgeye geldi, retestini yaptı, yani temasını gerçekleştirdi ve yukarı yönlü hareketler devam etti. İşte buraları önceden görmeniz sizin için bir artı arkadaşlar. Bu her coin'de de olabilir. Başka coin'de de bunu deneyebilirsiniz. Mesela WorldCoin'de de bunu deneyebilirsiniz. Mesela şu an direnç bölgesinde test ediyor ve burayı ilk önce geldi, patlattı, daha sonra aşağı yönlü düştü ve güçlü duruyor ve yukarı yönlü hareketler devam edebilir arkadaşlar. Bakın birçok coin'de aynı senaryolar geçerli. Evet, bakın buralarda retest bölgeleri. Mesela tabii bizim de bazı çalışmalarımız var arkadaşlar aynı zamanda. O çalışmalarla birlikte bakın mesela Hibar'da destek bölgesine breakout kırılımıyla aslında aşağı yönlü kırdığını görebiliyoruz. İdol'e bakayım arkadaşlar. Şimdi aynı zamanda İdol'ü de ben piyasa avcılar VIP grubumda verdim. İdol'de evet bakın burası kırıldı. Evet, burası kırıldı. Aşağı yönlü burası bizim için bir likidasyon bölgesi arkadaşlar. Aşağı yönlü düşmeye devam ediyor. Normalde şu an 4 saatlik veride bunu alamıyoruz. Hatta ben şunu bir kapatayım. 1 saatlik veriye geleyim. Evet, 1 saatlik time frame'de arkadaşlar şu an İdol'de muhtemel dönebileceği bölgeleri bize gösteriyor. Nedir? 0.0243 ve daha sonra arkadaşlar 0.0217 bölgeleri bizim muhtemel dönüş bölgelerimiz. Buralara emir koyabilirsiniz. Mesela buraya emir koyduktan sonra sert bir hareketle buralardan geri dönebilir arkadaşlar. Şu an mevcut destek bölgesini kırdı ve aşağı yönlü hareketine devam ediyor arkadaşlar. Şu an tabi TrendFlex_Algo indikatörü vermiş olduğu buy sinyali hala yukarı yönlü daha bir sell sinyaline dönmedi arkadaşlar. Büyük ihtimal biraz sonra döner diye düşünüyorum. Evet. Ve bunun ayarları var arkadaşlar. Ayarlarına girdiğiniz takdirde aslında yapmanız gereken çok da fazla bir şey yok. Gördüğünüz gibi retest hareketini açıyorsunuz. Breakout kırılımını açıyorsunuz. Mesela az önce burada olduğu gibi bakın çok ciddi bir breakout kırılımı gerçekleşti. Burada da breakout kırılımı gerçekleşti. Yani burası nedir? Destek ve direnç bölgelerinin sert bir şekilde kırıldığını gösteriyor.
Burası da arkadaşlar Show Historic Zones, yani daha önce ciddi test ve destek ve direnç bölgelerini gösteriyor. İsterseniz bunu da açık bırakabilirsiniz. Ve geçmişe dönük baktığınız zaman hemen şurada Trendflex'i kapatayım. Ortalık karışıyor çünkü. Geçmişe baktığınız zaman aslında evet, güncel olarak en son mevcut destek bölgelerin burası olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ve burası bizim için geçerli olduğunu ve ileriki süreçlerde bu bölgeleri tekrar eğer bir not ederseniz ileriki süreçlerde test ettikleri zaman buralardan dönme ihtimalinin yüksek olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Yani sonuçta şöyle bir şey, ikili tepe kırılımlarla vesaire ileri aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğini zaten tahmin edebildik. Ama önemli olan nokta arkadaşlar, nerelerden dönüş yapabileceğini tahmin ediyor olabilmeniz lazım. İşte bu da indikatör sizin açıkçası işinizi kolaylaştıracağını düşünüyorum. O yüzden bence indikatörü arkadaşlar kullanın. Yani en azından destek direnç bölgelerini de görmüş olursunuz bu durumda. Ve retest hareketlerini de görmüş olursunuz. Breakout kırılımlarını da görmüş olursunuz. Sizin gerçekten işinizi kolaylaştıracağını düşündüğüm güzel bir indikatör arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa tabii ki bana sorabilirsiniz. TRX gibi, SUN gibi coinleri önceden de görmek isterseniz piyasa avcılarımız grubuna dahil olabilirsiniz. Dahil olmak aslında çok basit. Hemen MyTeci kanalımızın hatta bu videonun yanında katıl bölümü var. Katıl bölümüne tıkladıktan sonra oradan piyasa avcılarını seçerek arkadaşlar VIP grubumuza dahil oluyorsunuz ve özel bir link alıyorsunuz. Dolayısıyla bana bir bildirim mesajı atıyorsunuz. Hani ben gruba dahil oldum hocam diye. Ben size özel bir link mesajı gönderip gruba dahil ediyorum arkadaşlar. O yüzden bu tarz paylaşımlarımızı kaçırmamak için sizler de Piyasa Avcılar grubuna en kısa sürede dahil olun. Tabii ki bunlar sadece başlangıçlar. Yani ben mesela yapmış olduğum paylaşımlarda birçok takipçimiz zaten kar realizasyonu aldığını net bir şekilde görüyorum. Hemen şurada arkadaşlarımızın paylaşımları var. %320, %52, %145 gibi, %146, pardon 46, 43, 63, %208 gibi takipçilerimizin yapmış olduğu çok güzel kar realizasyonları var arkadaşlar. O yüzden siz de vakit kaybetmeden bence Piyasa Avcılar grubuna dahil olmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Mesela paylaşımlarımız hep devam ediyor. Hep de devam edecek zaten. Mesela Zeç'i paylaştık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kırılım geldi ve hedefine doğru devam etti. Şu an hedefini evet kırdı. Belki ilerleyen günlerde, ilerleyen saatlerde çok güzel bir şekilde yukarı yönlü hareketine devam edecek. Yapmış olduğumuz paylaşımdan sonra fiyat %14 gibi yükseliş gerçekleştirdi arkadaşlar. Mesela XN'ye özellikle çok yakından takip ediyorum. Alarm bile kurdum. Çünkü çok ciddi bir şekilde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada bir likidasyon boşluğu var. Kırmızı bölgeyle de bunu işaretledim. Yani buranın alınması gerekiyor. İndikatörde şu an 4 saatlikte vermiyor ama 1 saatlik zaman diliminde evet şunu verebiliyor. Burası bizim için bir direnç bölgesi olduğunu gösteriyor. Yani nedir bu? 0.009791 bölgesi benim ileriki süreçlerde ani patlamalarda dönüş yaşayabileceğim bölgeler. O yüzden burayı da hatta şimdiden bir işaret koyayım.
Şöyle yatay bir işaret. Evet. Burası ileriki süreçlerde aniden patladığı zaman bana dönüş sinyallerini gösterebilecek bir bölge. Çünkü çok ciddi düşüşlerde ve aynı zamanda futures işlemlerde hala işlem görüyor. Yani short işlem açanlar çok ciddi para kazandı. O yüzden ileriki tarihlerde bunlar patlatılabilir arkadaşlar. Dediğim gibi sizlerle paylaşımlarımız devam ediyor. O yüzden bence vakit kaybetmeden Piyasa Avcılar grubuna ve TrendFlex Algo indikatörümüze sahip olunuz. Evet, sormak istediğiniz farklı konular varsa bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Hem Instagram'dan hem Telegram'dan hem de YouTube videolarımın altına yorumlar yazabilirsiniz. Hepsine bakıyorum. Hepsini cevaplıyorum arkadaşlar. Her dakika yardımcı olmaya çalışıyorum dilimiz döndüğünce. O yüzden bana dönüş yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.